Sonbaharda alışılmadık bir pazar günü yaşanmıştı Alibeyköy'de. Çevresini sitelerin çevirdiği boş arsada bulunan erkek cesedi çevrede dehşet uyandırdı. Bu acı ve esrar dolu olayın ardından ortaya çıkan gerçeklerse daha da korkunçtu. Cansız bedenin üzerinden çıkan kimliğe göre bu kişi Selami Erekli'ydi. Kafasında şiddetli darp izleri vardı. Ancak buna rağmen su birikintisinde ve çevrede yapılan incelemede kan izine rastlanmadı. O halde cinayet başka bir yerde işlenmiş, cansız beden buraya atılmıştı. Eyüp İlçe Asayiş Bürosu ekipleri olayla ilgili incelemelere başlamıştı. Parmak izi alındı, evraklar düzenlendi. Bu arada yakınlarda ağlayan biri vardı. Belli ki bu kişi ölen kişiyi tanıyordu. Orada ağlayan farklı biri daha vardı. Genç kapıcı Necmi Şahin. Bir gündür kayıp olan dayısının cansız bedeniyle karşılaşmıştı.
Hanım memlekete gönderdim. Sonra akşam hanımına söylemiş. Ben e, yeğenim yanına gidiyorum demiş. Hem demiş anam babamı sorayım demiş. Yani nasıllar falan. Hem de hoş geldin bir diyeyim demiş. Sabah saat beşte bir de hanımı telefon etti. Dayın dedi gelmedi mi dedi. Kazan yanacak dedi. Ser, sabah şeyi var dedi. Dedim dayım falan gel. Bu sabah saat beşten beri ayaktayız abi. Ne olduğunu bilmiyoruz. E, aramadığımız birinci şube ne kaldıysa hepsini aradık. Hiç bir yerde bulamadık yani. Sonra burada. İşte evlerinde bekliyorduk. Bir de burada vatandaş birleşince hanım memle şey, e, evine telefon etti. Burada bir tanesi yatıyormuş dedi. Ölü mü dedi. Tan tanınacak hali yokmuş dedi. Kapıcı arkadaş var hemen yine ikimiz bir, bir bloğa bakıyoruz petrol sitesinde. Tanıyamadı dedi. O değil herhalde dedi. Hemen bir gelin bir bakın dedi. Koşarak geldik ki bu yani.
Selami Erekli de kapıcıydı ve o gece sabaha kadar eve gelmeyince yakınları endişelenmişti. Necmi Şahin dayısının korkunç bir şekilde öldürüldüğünü anlayınca şok olmuştu ve bu cinayeti kimin işleyebileceğini akıl sır erdiremiyordu. Savcı olay yerine gelmişti. Gerekli incelemeler yapıldı, cansız bedenin üzerinde başka bir darp izine rastlanılmadı. Evlerinin balkonundan merakla olayı izleyenler vardı ama ateş düştüğü yeri yakıyordu ve cansız bedenin başında gözyaşları içinde ağlayan yakınları vardı. Alibeyköy Öğretmenler sitesinde kapıcılık yapan iki çocuk babası Selami Erekli niçin öldürülmüştü? Cinayetin ardında sır dolu sorular vardı ve bu sorular bir bir aydınlanırken dehşet veren gerçekler göz önüne seriliyordu. Korkunç bir plan yapılmıştı Selami Erekli'yi öldürmek için.
Selami Erekli, Öğretmenler Sitesi yirmi dördüncü blokta kapıcılık yapıyordu. Eşi ve iki çocuğuyla birlikte kapıcı dairesinde yaşamını sürdürüyordu. Bir kapıcının yapması gereken her işi o da yapıyordu. Servise çıkıyor, kaloriferi yakıyor, binanın temizliğiyle ilgileniyordu. Selami yalnız değildi. Ali Beyköy'de hemşerileri vardı. Hem de aynı köyden. Hepsi de kapıcıydı. Aynı şehirde sık sık görüşür, koca şehirde birbirlerine destek olurlardı. Yedikleri içtikleri ayrı gitmezdi neredeyse. Amcasının oğlu Halit Erekli aynı sitenin yirmi birinci bloğunda kapıcılık yapıyordu. Diğer köylüsü Mahmut Dalgın üçüncü blokta, aynı köyden Durmuş Dalgın ise yirmi beşinci blokta kapıcılık yaparak geçimlerini sağlıyorlardı. Yıllardır birbirlerine gidip gelen ailelerin birbirlerinden gizli saklısı yoktu. Çoluk çocuk hep birlikteydiler. Selami'nin iki çocuğu vardı ve göründüğü kadar ailesiyle birlikte mutluydu. Fakat geçen zaman içinde Selami'nin gönlünde başka bir aşkın ateşi yanmaya başladı. Köylüsü Durmuş Dalgın'ın eşi Gülhan'a sevdalandı. Zaman geçtikçe artık öylesine samimi olmuşlardı ki Gülhan hayattaki en büyük sırrını ona açmakta bir sakınca görmemişti.
Gayrettepe'de yaşlı bir kadının evine gidiyordum ya. E, aslında o yalan yani, temizlik falan değildi. Ben oraya eve biraz yardım, biraz katkım olsun diye e, oraya gelen erkeklere masaj yapmaya gidiyorum. Yani geçinemiyoruz. Çok zorluk çekiyoruz.
Bu beklenmedik ilginç bir açıklamaydı. Selami Erekli bunu Gülhan'a karşı bir koz olarak kullanabilirdi ve öyle de yaptı. Önce Gülhan'a sessiz telefonlar gelmeye başladı. Gülhan Selami ile o kadar sıkı fıkıydı ki belki de onun da gönlü vardı ama her ikisi de evliydi ve çocukları vardı. Gülhan gelen bu sessiz telefonlardan dert yanıyordu Selami'ye. Selami de onu anlayışlı bir dost gibi dinliyordu. Ama gün geldi
Telefondaki ses benim sesimdi.
Nasıl olur yani? İnanmıyorum. Puh, Allah belanı versin.
ve bu sözlerle birlikte Gülhan'dan azar işitti. İşte ona aşkını anlatmanın zamanı gelmişti ama olmadı, karşılık bulamadı. Bu kez elindeki kozu kullanmanın zamanının geldiğine karar verdi Selami.
Ne yapıyorsun?
Seni kocana söylerim.
Niye?
Temizlik yapmaya gidiyorum diyorsun. Erkeklerle orospuluk yapıyorsun.
Peki ben sana bunu söylediysem eşime mi söylemen lazım?
O da bunu duyduğu zaman evden kovar.
Peki söylersen söyle, ne yapayım?
Bunları söyleme istemiyorsun.
Benimle yatacaksın.
Dedi. Yani şantaj yaptı. Genç kadın ne yapacağını şaşırmıştı. Selami'yi reddetmişti. Fakat bu kez işler değişikti. Ya Selami dediğini yaparsa? Kabul etti Selami'nin isteklerini ve defalarca ya kendi evinde ya da Selami'nin evinde birlikte oldular. Gülhan'ın kocasına yakalanır gibi oldular, korktular ama yine de ilişkileri devam etti. Gizli ilişkileri sürüp gidiyordu. Ama Gülhan hala içindeki bu huzursuzluğu atamamıştı. Biraz da bu ilişkinin zorla olması onu incitmişti ve gün geldi Selami'den kurtulmak istedi. Ama nasıl kurtulacaktı? Gitti, derdini yakınlarına açtı.
Bizim gelin geldi sade bize söyledi. Ağla, hem ağladı hem konuştu, geldi bana böyle yaptı dedi. Daha dayanamıyorum, yetti dedi artık, daha yapamıyorum, edemiyorum.
Gülhan çareyi bulmuştu. Selami'yi öldürecekti.
Ben öldüreceğim dedi, kimseyi bulaştırmayacağım, ben yapacağım bu işi. Kimsenin ocağını yıkmayacağım dedi, ben yapacağım. Hep böyle derdi.
Gülhan korkunç planını hazırlamaya başladı. Önce başından geçenleri Halit Erekli'ye anlattı. Hatta bu işin onların eşlerinin başlarına da gelebileceğini söyleyerek onları uyardı.
Bu adam sapık. Bana neler neler yaptı biliyor musun? Aman dikkat edin. Senin ve Mahmut'un karısına da sarkıyor.
Halit'in bu işe iyice canı sıkıldı. Kadın aynı şeyleri Mahmut Dalgın'a da anlattı. Mahmut, yengesi Gülhan'ın anlattıkları karşısında şok olmuştu. Peki Selami gerçekten Halit ve Mahmut'un eşlerine sarkıntılık etmiş miydi?
Telefonla rahatsız ediyordu. Rahatsız ediyordu, isim vermiyordu.
Kim olduğunu bilmiyorum ki, isim vermiyordu.
Kim olduğunu demiyordu, kısık sesle konuşuyordu.
Arayanın Selami olduğunu nasıl anladınız sorusuna şöyle yanıt veriyordu.
Bu iş, bu olayda olunca demek ki dedik buymuş.
Zehra Dalgınsa şöyle konuşuyordu.
Hayır, sadece telefon ediyordu. Telefonda ses vermiyordu. Kapatıyordu telefonu. Ben efendim deyince kapatıyordu.
Onları arayan belki Selami'ydi, belki de değildi. Ama ortada olan bir gerçek vardı ki Gülhan bu kadınların kocalarının içine kurt düşürmeyi başarmıştı. Üç kişi Gülhan, Halit ve Mahmut birlikte bir plan hazırladılar. Sözde Selami'yi uyaracaklardı. Gülhan, Selami'yi telefonla o gece saat yirmi bir sularında kalorifer dairesine çağırdı. Selami hiçbir şeyden şüphelenmedi. Biraz sonra yaşayacaklarını düşünerek kalorifer dairesine adımını atmıştı ki karşısında Mahmut'u gördü. Şaşırdı ve kısa bir tartışmadan sonra Mahmut Selami'ye yumruk atmaya başladı. Ardından Gülhan Dalgın elindeki demir saplı çekiçle Selami'nin kafasına ve yüzüne vurmaya başladı. Gülhan kendinden geçmişti adeta. Çekici adamın kafasına vurdu, vurdu. Bu arada binanın dışında gözcülük yapan Halit de oraya geldi ve yerde yüzü kanlar içinde yatan Selami'yi gördü. Bağırtıların duyulmaması için eliyle ağzını tıkadı. Selami ölmüştü. Telaşlandılar. Gülhan'ın kocası az sonra gelecekti ve geldi. Durmuş Dalgın eve geldi, karısı evde yoktu. Komşuya gitmiştir diye düşündü. Kaloriferi kontrol etmek için kapıyı açtığında korkunç manzarayla karşılaştı. Ne oldu burada diye sorduğunda karısı Gülhan her şeyi tek tek anlattı ve o da onlara yardım etmeye başladı. Korkunç olayın halkaları çoğaldıkça dehşet bir kat daha artıyordu. Cansız bedeni nasıl yok edeceklerdi? Cansız beden önce bir çuvala konuldu, sonra da sandığa. Gece saat yirmi dört sularında arabanın bagajına koydukları cansız bedeni boş bir arsaya attılar. Geri geldiklerinde üzerlerindeki kanlı elbiseleri, çuvalı, sandığı kalorifer kazanında yaktılar. Ama tüm bunları yaparken orada bir şey unutuldu. Olay yerini temizledikleri bezi nasılsa orada unutmuşlardı. Çekici ise Durmuş Dalgın çöpe attı. Sonra hepsi sanki hiçbir şey olmamış gibiydi. Sonra neler mi oldu? Gerçekten inanılması güç şeyler olmuştu. Bir cinayet işlenmiş, katillerin hesabına göre deliller ortadan kaldırılmıştı. O kadar soğukkanlıydılar ki sabah Selami'nin kayıp olduğu duyulunca onun evine gittiler. Sanki bu cinayeti hiç işlememiş gibiydiler. Selami Erekli'nin yeğeni Necmi Şahin'in evine gelmişlerdi. Onu hep birlikte aramak için.
Üç kişilerdi. Biri Durmuş'uydu, biri Halid'iydi, biri de Ahmet abiydi. Bizim köylü. Üçü bir gel geldi buraya. Üçü beraber çıktılar Necmi gelmeyince. Biz dediler aramaya devam edelim dediler. Biz aramaya gidiyoruz dediler.
Gelen üç kişiden ikisi cinayeti işlemişti ama hiç belli etmiyorlardı.
Aynı biz gibilerdi. Bizden de daha heyecan diye bir şey yoktu. Bizde heyecan vardı, onlarda yoktu heyecan.
Necmi Şahin de dayısını öldüren bu kişilerden şüphelenmemişti. Onlar sözde dayısını arıyorlardı.
Geldim, Mahmut gelmiş idi eve. Yani gayet sakin, yani sessiz bu şekilde, yani kendisi dedi yani bu adam bu saate kadar dedi nerede kaldı dedi, ev ocağa gelmemiş dedi. Yengem dedi bir telaş içinde falan dedi. Yani gayet sakin idi yani, hiç öyle bir hareket, tavır, hiç öyle bir şey, heyecanlanma falan, hiç öyle bir şey yoktu. Gel buyur otur falan dedim Mahmut'a. Yani hiç öyle bir tedirginlik, bir şeylik, yani hiç öyle bir şey yoktu kendisinde. Beraber tut, çıktık buradan evden. Yani buradan çıktık yukarı doğru gittik. Bilmiyoruz ki ceset buradaymış. Bizim bir şeyden haberimiz yok. Kamyonun altında yatıyormuş ceset. Oradan gittik, yukarıda villalar falan var. Bundan bir iki, bir iki sene önce o villaların orada bir ceset olayı olduydu ya. Acaba dedik oradan kestirmeden gelirken birisi başına bir şey vurup da düşürdü mü falan hani olur dedik. Aramadığımız yer kalmadı.
Necmi Şahin geceden beri haber alamadıkları dayısını katillerle birlikte aramıştı ama elbette bunun farkında değildi. beş Kasım Pazar günü cansız beden bulunmuştu. Necmi ceset bulunduğunda şu ifadelerde bulunmuştu.
Akşam yedi buçuk sekiz arasında evden çıkmış. Öyle yani hanımın demesi o şekil. Ondan sonra daha hiç yani biz de bilmiyoruz.
O sırada çekimlerde kamera ağlayanlara odaklanmıştı. O anlarda kimse ağlayan bu kişilerin katil olabileceğini düşünemezdi. Ama onlar rollerini çok güzel oynamışlardı. Halit Erekli yere çökerek gözyaşlarını akıtıyordu. Mahmut Dalgın da onunla birlikte. Sanki Selami'yi öldüren onlar değillermiş gibi ağlıyorlardı.
Çok güzel rol oynamışlar. Yani bu plan çok iyi planlamışlar planını. Planlarını iyi yapmışlar yani. O aldıkça ben de alıyorum. Yani bilemiyorum abi, adamlar yani o kadar güzel rollerini oynuyorlar ki. Normal bir tiyatro sanatçısı bile oynayamaz yani böyle bir rol. Bu kadar vahşi, canavar bir insan olamaz yani. Çünkü Adamlar o kadar soğukkanlılar ki yani gelip cesedin başında ağlayıp evine gidip oturmalar, yani hastaneleri aramalar, yani bu, bu kadar ne bileyim ki.
Kalorifer dairesinde bulunan kanlı bez bulunduktan sonra Gülhan Dalgın sorgulandı. Kadın polislere öyle ipuçları vermişti ki gerisi çorap söküğü gibi gelmişti. Katil zanlıları kendilerini şöyle ifade ediyordu.
Olayı ben bilmiyorum. Kimse konuşmak istemiyor. Evet. Hiç burada çekim yapmayın.
Bu cinayet davası Eyüp birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmeye başlandığında olayın ardında farklı bir iddia daha gün yüzüne çıktı. Savcının planlayarak cinayet işlemekten yargılanan Gülhan Dalgın, eşi Mahmut Dalgın'la yakınları Halit Erekli ve Durmuş Dalgın hakkında yirmi dört yıla kadar ağır hapis cezası istediği iddianamede cinayetin asıl sebebinin farklı olduğu öne sürülüyordu. İddiaya göre Selami Erekli, kapıcı Gülhan Dalgın'la aralarındaki yasak ilişkiyi övünerek çevresindekilere anlatmaya başlamıştı. Bu durum gazete manşetlerine gevezelik yapan sevgiliye infaz olarak yansıyacak olan korkunç planı doğurmuştu. Asıl kilit noktaysa tanıkların ifadeleriyle ortaya çıktı. Yasak ilişkiyi doğrulayan tanıklar Gülhan Dalgın'ın bu durumun ortaya çıkması üzerine kocasının vereceği cezadan korktuğu için eşi Mahmut Dalgın'a gidip Selami bana cinsel tacizde bulunuyor diyerek olayı farklı bir şekilde anlattığını ve onu kışkırttığını öne sürdüler. Bu ifade soruşturma boyunca anlatılan şantaj ve cinsel istismar hikayesinin aslında cinayete azmettirmek için uydurulmuş bir kılıf olabileceği şüphesini doğurdu. Duruşma yeni delillerin ve tanıkların dinlenmesi için ileri bir tarihe ertelenmişti. Böylece sırlar ve yalanlarla başlayan bu hikaye adaletin vereceği karar ne olursa olsun ardında bir cinayet ve birçok yıkılmış hayat bırakarak Alibeyköy'ün karanlık sayfalarında yerini almıştı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.